Yani. Şimdi önde iki tane olması lazım. O leke diye bildiğiniz ama geçmeyenler çürük başlangıcı aslında.
Geçen 3 dediniz ama şurası, şurası, şurası dediniz.
Aynen. O iki tanesi kesin var. Üçüncüye de bakacağım.
Tamam.
Ne verebilirim? Bir açalım bir bakayım. Siz o gün kaplamaya zarar verir mi diye sordunuz ya. Siz bundan bahsediyorsunuz değil mi?
Hı hı. Hı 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 hı.
Yok, bununla çok bir işim yok. Burayı temizledikten sonra bir sorun kalmaz. Uyuşturuyorum.
Of. Tamam.
Uyuşturmadan olmaz. Dirençliyim diyorsanız uyuşturmayayım. Ağrı seviyorum diyorsanız da uyuştur. <laughs>
<laughs> Acı eşiğim yüksek ama bilmem. Denemedim.
Yok yok ya, uyuşturmadan olmaz.
Tamam.
Bir jel süreceğim zaten öncesinde. Sonrasında iğne yapacağız ve rahatça tedaviniz bitecek. Diğer tarafa da sürelim. Şimdi bu jel aslında iğne öncesi için önemli.
Hı hı.
Yani biraz uyuşmuş hissedersiniz ama dişi uyuşturmaz.
Hı hı.
Çok az bekleyip iğneyi yapacağım.
Tamam.
Evet, açabiliriz. Hiç de öyle bir korkunuz yok bence ya. Gayet rahatsınız. Normalde genelde korkanlarda omuzu böyle bayağı kafa hizasına çıkaranlar oluyor. Değil mi?
Şu an uyuştu ama her yerim. O yüzden.
Yani jelle evet. Bana doğru dönün biraz. Tamam. Burası tam burunun altı. O yüzden bir tık daha fazla hissedersiniz. Tamam. Bitti. Çok az daha var. Tamam. Bu kadar. Helal. Bundan sonrası rahat. Suction alabilirim. Ufak ufak başlayacağım. Sonrasında eğer herhangi bir hassasiyet olursa beklerim.
Çok diş eti altı taşlarınız var. Yani diş hekimine 6 ayda bir mutlaka gelmenize fayda var. Hep diş taşları birikmiş, diş etleri hep geriye çekiliyor burada. Farkında olmadan.
Hmm.
Tabi. Devam 20. Sırf ağrı olduğu zaman gelmek en büyük yanlıştır.
Hı hı.
Gelme filan. <laughs> Normal uyuşuk olduğu için. Tamam. <laughs> Gel kalkabilirsin, rica ederim.
Çok teşekkür ederim. Allah çok kötü uyuştu ya. <laughs> Hiç böyle beklemiyordum.